İskenderun Halk Eğitim Merkezi sergi salonunda açılışı yapılan resim sergisi yoğun ilgi gördü. Ressam Necla Hatko Ünlüçetinkaya tarafından Renklerin Dünyası isimli resim sergisinin açılışına İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, eşi Ayşe Yönden, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, eşi Arife Tosyalı, ressam Necla Ünlüçetinkaya, Belediye Meclis Üyesi Erdem Ünlüçetinkaya, Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, İş insanı eğitimci Nuri Üysen katıldı. Ressam Ünlüçetinkaya yaptığı kısa konuşmada bizleri yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum dedi.
Arkadaşlarım, komşularım, hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel günde beni yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Size 22 senelik eserlerimi sunuyorum. İnşallah beğenirsiniz, bana moral destek veriyorsunuz. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Kordele kesiminden sonra ise davetliler resim sergisini gezdi.
Çektin mi abi?
Değil de gene o kız onlardan kız. Şu gene çok sevdiğim bir resim. Ama resmin resimde ben 10 sene
Şöyle geçelim.
Ders aldım özel ders.